Evet dostlar selam. Ocak ayında bildiğiniz üzere SHOT Show'a seyahat ettik. Aslında SHOT Show videoları daha YouTube kanalında tamamlanmadı. Ama o zaman videoda da bahsettiğim üzere elime geçen ilk fırsatta atlayıp Samsun'a gideceğim ve TTI Combat'ın atışlarını yapmak istiyorum demiştim. Bugün Samsun'dayız. Canik'in atış alanındayız. Canik sağ olsun TTI Combat'ı Türkiye'de bizlere atış imkanını verdi. Bir kez daha teşekkür ediyorum. Böylelikle çok fazla gelen bir sorunun da cevabını vermiş oluyoruz. Birçoğunuz bu silah Amerika'da mı üretilecek gibi sorular yönetiyordu. Ama burada devasa fabrikaları olan bir firmanın Amerika'da bu silahı üretip oradan bize gelmesi gibi bir şey söz konusu değil. Silah Türkiye'de üretiliyor ve bugün kutu içeriğini zaten size anlattığım için direktmen atışa geçiyorum. Atış yaparken kendime göre birkaç testim var ve çok fazla merak edilen bu kompansatörün kolay sökülüp takılmasıyla ilgili de size göstereceğim. Atış anında da hissiyatlarımdan bahsedeceğim. O zaman hızlıca atışa geçelim. Evet, Amerika'daki kutunun birebir aynısı. Bunun çok fazla bu videoda duyacaksınız. Çok fazla dile getireceğim. Kutu içeriği aynı. Oradan farklı olarak sadece bu tetik yuvasının içine giren bir kilit, orada da bahsetmişim. Orada satılması için bu zorunlu. Kutunun içerisinden çıkması gerekiyor. Bizde fark sadece o yok. Şimdi bugün normalde ben buraya geldiğimde böyle bir kutu mermi atarım en fazla giderim ama bugün öyle olmayacak yani. Çünkü bu silahın piyasaya çıkmasını bekleyeceğiz. Bu silah piyasaya çıkana kadar ben gece rüyama gireceğine, yani aklımda duracağına, anladın mı? Cebimde dursun. Hazır bu imkanı bulmuşum. Saat daha 2, yemeğimizi yemişiz. Enerjimiz yerinde. Yağmur yağsın, kar yağsın. Bir önemi yok. Bugün bol miktarda mermi atacağım. Reels için atış yaptım. Tahminlerimin çok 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 üzerinde bir hissiyat farkı var. Şu anda 18, 19, 20, 21. Uzatmalıyla. Evet, videoda bu arada videoya ilk kez denk geliyorsan, ya bu videoyla TTI Combat'a geliyorsan şurada çıkan karta tıklayıp önce gidip kutu açılımını Amerika'da yaptığımız videoyu izleyebilirsin ve daha fazla bilgiye ulaşabilirsin. Evet, müsaadenizle atışlara geçiyorum. Şimdi namlu önündeki kompansatör, burada birkaç tane de slow motion yaparız. Normal atışlarım neyse herhangi bir fark olmaksızın Şahlanma ve elimdeki geri hissiyatı inanılmaz farklı. İşte tabii ki hissiyatı anlatıyorum ama bunu size bir de göstermem lazım. Yani bunu bir şekilde size ispat ediyor olmam lazım. O yüzden elimde bildiğiniz üzere uzun yıllardır Mantis'in Mantis X10 modelini kullanıyorum. Orada bir data veriyor bize. Geri tepme analizi. Şimdi bunu silahın üzerine takacağım. Bununla bir şahlanmaya bakacağım. Bu geri tepme, şahlanma, yani kompansatör işe yarıyor mu? Kompansatör ne kadar fark ediyor? Bunu bu uygulama üzerinden görmeyi amaçlıyorum. Şimdi Mantis'i açtım. Bağlandım. Geri tepme ölçer. Şimdi buna basacağım. İlk önce ayarlardan gerçek atış, sağ elliyim, ileri takıyorum. Tabanca, her şey okey. Şimdi 3 tane koyuyorum. Bir de bunu SFT Pro ile de yapacağım. Yani kompansatörsüz bir model. Ölçü olarak yaklaşık aynı. Bir önceki videoda SFT platform demiştim. Ama burada aldığım bilgilerde aslında bu tamamen unique bir tasarım. Yani bu SFT'nin gövdesi alınmış ve bunun üzerine bir kompansatör eklenmiş gibi bir şey değil. Tamamen tasarım yenilendiği için buna SFT gövde diyemeyiz. Ama ben şahlanmayı ölçü olarak, boy olarak yaklaşık SFT'ye yakın olduğu için onunla yapacağım. Şimdi Mantis'i yerine oturttum. Hatta biraz daha öne alayım. Evet. Açık. Şimdi geliyorum alıştırmalardan. Geri tepme ölçere geliyorum. Kalibre etmem lazım diyor. Arkadaşlar yere koyacağım, inanır mısınız? Kalibrasyon yapıldı. Sağ elliyim. Şimdi geri tepme ölçeri açtım. 3 atış yapacağım. Şimdi bu birinci atışım. Olabildiğince aynı stabil atışlar yapacağım. Bu 1. Bu 2. Bu 3. Silahım boş. Kılıfa girmiyor. Şimdi şarjörümü çıkarttım. Ve bakalım Mantis bize ne demiş. Geri tepme açım eksi 3.7. Yani olabildiğince düz çıkmışım. Şurada beklemiş ve ben tekrar aşağıya indirirken ki izledim yol. Namlu kalkış 10.27. Namlu kalkış 12.66. Buradaki verinin önemini de size söyleyeyim. Burada ne kadar dik bir çizgi izliyorsa bu benim kavramımın o kadar doğru olduğunu gösteriyor. Namlu kalkışımda 12 derece, 11 derece ve 10 derece. Şimdi bunun atışları devam edeceğim. Bu rakamları ekranın kenarına koyarız.
Sonra SFT ile atış yaptığımızda onları da size göstereceğim. Şimdi Mantis'i şimdilik çıkartıyorum. Silahımı kılıflıyorum. Biraz daha hedefleri atmaya devam ediyorum. Şimdi kutu içeriğinden ne çıkıyordu? Bir tane Taran'ın tasarlamış olduğu +3 şarjör uzatma. Ve buna ek olarak da +0. Yine bir uzatması var. Bir tane de 18'li şarjör çıkıyor. Şimdi burada oldukça fazla metal hedeflerimiz var.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
Silah o kadar az yoruyor ki veyahut da bendeki hissiyatı bu. Ama durmaksızın atış yaparım bunda. Çok netim. Kabzenin üzerinde şuradaki elimi göstereyim. Amerika'daki videoda kabzenin üzerindeki o texture'ları farklılaştırdılar. Taran Butler'la yaptığımız sohbette ayaküstünde kendisinin bunun çok agresif bir şekilde olması istediğini söyledi. Çünkü bu bildiğiniz üzere her ne kadar yarışmalarda da kullanılabilse adı üstünde combat bir silah ve bu her şartta, yani bugün yağmurlu bir havadayız. Montumun üzerinde ellerimin ıslansa da, ne bileyim çamurlu dahi olsa, düşüp kalkıp kumlu dahi olsa bu gövde üzerindeki kavramanın tam olmasını istiyor. Daha silahı kutudan çıkartıp elinize ilk aldığınızda bu hissiyatı yapıyorsunuz. Bu elinde çıkan izler elini acıtacak bir iz değil. Yani normal yastıkta bile elin üzerine yatsan o iz çıkıyor. Ama kavramanızı gerçekten çok üst seviyeye çıkartıyor. Daha bitmedi. Daha bayağı mermimiz var. O yüzden ikinci turu dolduracağım. 4 müydü yoksa? Atışa devam edeceğiz. Fark ettiysen Harun şey yapıyorum. Ya uzatmalıyı takıyorum. 3 fazla 3 fazladır abi. Atış konusunda fırsatı bana Fizan'a gel Tolga atış yapacağız deseler atlar giderim. Şimdi hepinizin alta yapacağı yorumları biliyorum videoyu izlerken. Abi ne zaman satışa çıkacak? Şu an için bilmiyorum. Abi fiyatı ne olacak? Şu an için bilmiyorum. Ama şurada çıkan Instagram hesabını takip edin. Bu bilgiyi Canik'ten aldığım ilk gün söz oradaki Instagram hesabında bu bilgiyi paylaşacağım. İlk de benden duyarsınız he. Ona göre Instagram'da buluşalım. Hadi gelin şarjörü de atalım. Bir de neyle test edeceğiz dedik? SFT. Elimde Canik Mete SFT Pro modeli var. Mantis X'i taktım, bağladım. Silahımı kalibre etmesi için tekrar zemine bırakıyorum. Kalibrasyon yapıldı. Sıfırla dedim. Sağ el ileri. Evet.
3 atış yapıyorum. Tekrar bir uygulamadan bakayım. Ölçtü ettiği bir şey olmasın. Atıyorum. Bu çok oldu. Bunu ilkini pas geçeceğim. Evet. 3 atışı yaptım. Mentisi çıkartayım, kılıfa girebilsin. Güvenlik. Bunları aldım. Bakalım. 20. 20 derece. 11.91 ikinci sıkı tutuşum. Üçüncüsü 14.68. 3 atış var. Bunları cebimizde fazla fazla ölçtü. Bu en son şey. Bu olamaz. Bu da olamaz. 1, 2, 3. 20, 11.91, 14.68. Geri tepme açıları da bu. Bunların üçün ekran görüntüsünü alıp videonun kenarına koyacağım. Kararı siz verin. Hey. Halihazırda buradaki atış alanındayız. Tabii ki arkada ekipler var. Bugün neyi göstermek istiyorum biliyor musunuz? Nereden baksanız 100 mermi attık şu anda. Bu 100 mermiden sonra gelin ilk kez TTI Combat'ı beraber sökelim. Hem de size kompansatör, bu hızlı değişen denen kompansatör nedir? Nasıl değiştirilir bu videoda gösterelim. Hadi gelin bakıma gidelim. Evet, şimdi 100 atıştan sonra şimdi her kompansatörü silah gibi bu da çok soruluyordu. Ucunu gösterelim. Kompansatör deliklerinden çıktığında tabii ki bir kirlenme olacak. O bu seviyede. Siz atacağınız şeylere göre kıyaslarsınız. Bir de size göstermek istediğim şey şu. Bu da çok fazla soruluyordu. Şimdi gelin bu Quick Change Barrel dedikleri, aman. Şimdi gelin bu kompansatör nasıl? Bu kadar. Çıktı. Takarken de ortada bir yolu var. Yerine oturtuyorsunuz. Döndürüyorsunuz. Şimdi şu uç tarafa dikkat. Döndürdüğünüz zaman bakın belli bir yere kadar gelecek ve tık. Ondan sonra aynı şekilde toplayıp Silahınız atışa hazır. Kompansatörün hızlı çıkarılır takılır hikayesi de tam olarak bu. Bunu da çok fazla soruyordunuz. Bunu da burada değinelim. Hatta hazır buradayız. Yan tarafta şöyle gösterirse Şevki de video için hazırlanıyor. Şevki'nin de YouTube kanalına gidip şununla beraber bir videosunu izlersiniz. Ama ben şunu göstermek istiyorum. Bakın elimde bir SFT Pro. Şu boyutlarını bir göstereyim ve bir tane de ne alalım? Bakalım ne var burada. SFX Rival var. SFT'den bir tık kısa. Rival'dan da SFT'den tabii bir tık kısa, Rival'dan bayağı kısa. Yani ara boy gibi oluyor ama yine de full size bir silah. O zaman videoyu bitiriyorum demeyeceğim tabii ki. Daha gideceğim. Orada bekleyen iki kutu mermim var. Onları da atacağım. İzlemek isterseniz devam edelim. Buyurun. Mermiler yağmurda ıslanmış. Bu da çok gelen soru. Vay, işte Sterling Luger'ler bak şu an elimde. Lak yok. Laksız mermi atmam. Laksız mermi şöyle. Yağdı işte üstüne yağmur. Hadi bakalım deneyelim. Tutukluk yapacak mı? Patlamayan mermi olur mu? Alta yorum yazın. Islanan mermi yağmur altında atışa geldik. Mermilerim de böyle varilin üzerinde ıslandı. Çok teşekkür ederim Şevki Bey. Çok nazik bir insansınız. Çok sağ olun. Şevki'nin YouTube kanalında da 15 yıl sonra ilk kez beraber bir video atacağız. Ona da gidip bir bakın. Şevki çünkü farklı içerik üreticileriyle içerik üretmeyi seviyor. O yüzden sıra bize de geldi şükür. Evet. Dur ya, diğer şarjörü de doldurayım. Ha? Harun ne diyorsun? Git gel yapmayalım. Zaten kaldı bir kutu. Arkada da şimdi Şevki şey çekecek. Optik yükseltmeleri var ve susturuculu bir silahla atış yapacak. Şevki'nin YouTube kanalında da en çok izlenen videodur susturuculu. Herhalde yeniden mi kanalı büyütmeye çalışıyor? Ne yapıyor anlamadım ki. Trafik mi düştü acaba? Şevki Bey ne diyorsunuz? Buyurun şu hedefleri de kaldırayım. Şuraya seri gidiyorum. Yağmur başlıyor. Diğer çekim için... Ha? Teşekkür ederim Harun. Evet, yağmur başlıyor.
Vallahi çok iyi. Diyecek hiçbir şeyim yok. Böylelikle daha deminki sorduğumuz sorunun da cevabını aldık herhalde. Islanan mermide sıkıntı yaşar mıyız? Yaşamazsınız. Millet bunları suyun altında basınçlı şeyde filan test ediyor. O yüzden laktı, laksızdı. Çok takılmayın. Atış hissiyatından bahsettim, duygularımdan bahsettim. Amerika'ya gidip kutu inceleme videosunu Amerika'daki videoya gidip izleyebilirsiniz. Silahla ilgili düşüncelerim bunlar. Çıkarsa kesinlikle alırım. Beni duygusal olarak da, fiziksel olarak da, psikolojik olarak da inanılmaz mutlu etti. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.